Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz koronavirüsü var. Evden hiç ayrılmayalım. Örtümüzü saralım, yatalım, uyuyalım. Bir de şey yapalım. Yemeklerimizi güzel güzel yiyelim. Ben bunu yemem, ben bunu yemem demeyelim. Ağırlığımızı çekelim, yani spor yapalım. Evden hiç çıkmayalım. Yani kendinize iyi bakın. Kapıdan hiç çıkmayın. Çünkü niye koronavirüsü sizin mahallenize gelebilir. Mahallenize camı açık bırakırsınız, kapıyı açık bırakırsınız, camı açık bırakırsınız, sadece hava almak için bırakırsınız, evinize hiç mikrop gelmez.
Annemizi, babamızı, büyüklerimizi
Sevelim, üzmeyelim.